Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Gençlik Akademisi'ni nasıl daha etkin kullanabiliriz? Şimdi arkadaşlar, Gençlik Akademisi'nin bize en büyük faydası takımımızı gençleştirmek. Takımımıza ücretsiz, bedava yeni oyuncular kazandırabilmek. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle arkadaşlar, Gençlik Akademisi'ni saha bölümünde şuradan geliştirmemiz gerekiyor. Burada Gençler adımı altında Gençlik Akademisi var. Gençlik Akademisi'ni yükselterek şu an maksimumda gördüğünüz gibi dörde kadar oyuncuyu her yeni sezonun başında takıma katabiliyoruz. Peki bu dört tane oyuncu neye göre geliyor, nasıl geliyor? Şurada arkadaşlar bulmaya odaklan diyor, görüyor musunuz? Bulmaya odaklan dediğinde yani en çok oyuncuyu o alandan getirmeye çalışıyor sistem size. Mesela ben D C'yi istedim. Bundan önceki sezon D M C istemiştim. Ondan önceki sezon A M C istemiştim. Buradan hangi tip oyuncuları daha çok olarak görmek istiyorsanız takımınızda bunu seçiyorsunuz ki o sezonu, o sezon içerisinde Gençlik Akademisi'ni kullanıyorsunuz. Gençlik Akademisi'nde oyuncuyu geliştirmeye çalışıyorsunuz veya öyle bırakıyorsunuz artık nasıl yaparsanız. Sezon sonunda da bir sonraki sezonun başında da e, takımınıza katılıyor. Mesela ben bu sezonun başında D C istedim. Daha doğrusu geçen sezon D C istedim. Ee, ve bu sezonun başında bana D C'lerden bir tane oyuncu gösterdi. Şu şekilde elli dokuz nokta altı e, kalitesinde, işte yaşı, kilosu, boyu neyse gördüğünüz gibi yaşı on yedi, kilosu yetmiş beş, bir yetmiş sekiz boy ve sağ ayaklı bir oyuncu. on yedi yaşında, dediğim gibi gelecek sezonun başında takıma katılırken on sekiz olacak. Şimdi e, <coughs> affedersiniz. Şimdi bu oyuncuyu bedava olarak verdi bana. Bunun gibi şu kaleciyi de, şu S T'yi de yine bedavalardan seçtim. Bu üç oyuncuyu yerleştirdim. Dördüncü alana oyuncu yerleştirmedim. Çünkü dördüncü alandaki oyuncu hem D C olarak uygun bir D C yoktu. Hem de diğer oyuncuların almam için iki, üç veya dört token, beş token vermem gerekiyordu. Ben de token vermek istemediğim için oyuncuyu almadım. Ama e, mesela siz iki oyun, yani iki tokenlık herhangi bir oyuncuyu alıp buraya koyduktan sonra önümüzdeki sezon eğer kendi takımınızda düşünmüyorsanız bu oyuncuyu veya bu oyuncuların hiçbirini e, transfer ekranında, yani bu oyuncuyu takımınıza kattıktan sonra satarak para elde edebilirsiniz. Ciddi anlamda iyi paralar kazanabilirsiniz. Çünkü bu oyuncu sıfır, yani on sekiz yaşında olduğu için e, otomatikman sizin e, kontrat değeri de yüksek olacaktır. Ve yüksek kontrat değeriyle beraber eğer siz oyuncuyu transfer marketinde satamazsanız bile, hemen şöyle Transferlerden şöyle göstereyim. Normalde siz oyuncuyu aldığınız zaman açık arttırmada satıyorsunuz değil mi? Evet, ama açık arttırmada e, satarken de belli bir zaman geçiyor. İşte iki gün atıyorum, e, hala satılmadı ve ondan sonra takımınıza geri geliyor. Böyle bir pozisyon yaşamamak için arkadaşlar, eğer e, zaten bedava aldığınızı düşünüyorum. Yani hiç token vermeden takımınıza kattığınız bu oyuncuyu, örneğin mesela benim bu sezon Ayar aldığım sezonun başında görmüş olduğunuz bu oyuncunun arkadaşlar kontrat değeri işte on beş nokta dört milyon değerinde. Ama eğer ben bunu oyuncu temsilcisine sat dersem bana vereceği rakam bunun yarısından daha fazla. Yani dokuz nokta dört milyon T L benim hesabıma geçecek ve hiç zorlanmayacağım. Dolayısıyla e, Gençlik Akademisi'nden getirdiğiniz oyuncuları takımınıza kattığınız zaman, eğer takımınızda düşünmüyorsanız bu şekilde oyuncu temsilcisine satarak bile iyi rakamlar elde edebilirsiniz. Özellikle paraya sıkıştığınız dönemlerde bu şekilde Gençlik Akademisi'ndeki oyuncuları satıp takımınıza, kulübünüze nakit ihtiyacı sağlayabilirsiniz. Bunun yanında arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde anlatmış olduğum takımı nasıl gençleştiririz konusundaki videoda belirttiğim gibi Gençlik Akademisi'ndeki oyuncuları, mesela ben dediğim gibi bu sezon D C almaya çalışıyorum. Önceki sezon şu D M C'yi almıştım mesela, bakar, bakarsanız on dokuz yaşında. Çünkü geçen sene on sekizdi. Ee, on sekiz yaşında gelmişti. Bu sezon on dokuz yaşına geldi. Gördüğünüz gibi ben bu D M C'ye artı serbest vuruş ustası özelliği de eklemiştim. Ve şimdi de M C özelliği de ekliyorum. Çok sağlam bir defansif orta saha oyuncusu olacak. O noktada hareket ediyorum. Ondan sonra daha önceki sezon aldığım bir Doğan Güneş vardı. Ondan önceki sezon A M C istediğimi söylemiştim. Ee, A M C'nin üzerinde ben S T'yi de ekledim ve bir de birebir golcü özelliği ekledim. Ki bu da canavar gibi geliyor mesela. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, Gençlik Akademisi'nden almış olduğunuz oyuncuları geliştirerek çok öncelikle tabii yedek takımda değerlendiriyorsunuz. Çünkü bunlara ekstra özellikler taktı, e, ilave ediyorsunuz. Ve bu ekstra özellikleri ilave ettikten sonra da belli alanlarında uzmanlaştırarak yorulan, e, yaşlanan A takım oyuncularının yerine yavaş yavaş kanalize edebilirsiniz. Yerine koyabilirsiniz. Bunu da üç sezon, dört sezon içerisinde her sezon Gençlik Akademisi'nden bu şekilde üç dört oyuncuyu almak suretiyle dediğim gibi takımı üç sezonda veya bilemediğiniz dört sezonda baştan aşağıya A takımı yenileyebilecek genç oyunculara sahip olabilirsiniz.
Evet, pilimiz azalmış. Evet arkadaşlar, e, bu arada dikkat edebileceğimiz bir nokta var. Şimdi bulmaya odaklan dedik D C pozisyonunda. Fakat sistem bize D C'yi vermedi veya ücretsiz bedava D M C verdi. Sallıyorum. D M C'yi aldığımızı düşünün. Şimdi arkadaşlar D M C bedava diye almayacak mıyız? Veya ben D C istiyordum olmasın mı? Arkadaşlar olsun, öyle de olsun. Nasıl olur? Mesela arkadaşlar şimdi kadromuzu aldık. Şöyle göstereyim. Ee, yok buradan değil. Şöyle herhangi bir yetenek eklemediğim. Mesela S T pozisyondaki bir oyuncu arkadaşlar A M L, A M C, A M R pozisyonuna sahip olabilir. D M C pozisyondaki bir eleman M C veya D C pozisyonunu, mevkisini geliştirebilirsiniz. D L için D C veya M L pozisyonunu, yani önündeki, arkasındaki, yanındaki, sağ veya sol yanındaki bir, e, mevkiyi daha ilave edebilirsiniz. Dolayısıyla mesela ben D M C aldığım bedavaysa ben bunu M C özelliği de ekleyebilirim, D C özelliği de ekleyebilirim. Dolayısıyla ben bu oyuncuyu birden fazla mevkide hem oynatmak için geliştirebilirim, hem de oyuncudan çok, e, istifade edebilirim. Dolayısıyla arkadaşlar Gençlik Akademisi'nden, gördüğünüz gibi zaten Gençlik Akademisi'nden aldığım oyunculara, mesela buna D L, D C eklediğim gibi, Doğan Güneş'e D M C artı S T ilave ettiğim gibi, daha önceki sezon Kale Kemal'e D R artı M R özelliği eklediğim gibi, siz de arkadaşlar Gençlik Akademisi'nden aldığınız oyunculara ekstra mevki ilave edip oyun içerisinde, oyun planınızda çok rahat değişiklikler yapabilirsiniz. Oyuncuyu çok farklı alanlarda yönlendirebilirsiniz. Hem bu sayede mesela şöyle bir şey göstereyim size, çok basit. Ee, sadece D L özelliği olan şu oyuncuma bakın. Savunmadaki beşten dört var. Ya beş tane özellikten dördü açık. Hücumdan da dört özellikten bir açık. Peki bu D L'nin üzerine mesela ben eğer e, D L'yi D R gibi düşünün. Aynı pozisyon, aynı özellikler var. Artı M R özelliği veya D L'ye M L özelliği eklemiş olsam otomatikman pas verme, top sürme de ilave edecek. Artı fiziksel ve zihinsel özellikleri de yine gelişecek. Gördüğünüz gibi oyuncunun kapasitesini arttırmış oluyorsunuz aslında. Yani oyuncuya artı bir mevki ilave ederek otomatikman oyuncunun topa basmasını, topu çevirmesini, topla olan hakimiyetini arttıracak. Hücumda veya savunmada diğer ekstra özellikleri de vermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla Bir oyuncuya ne kadar çok mevki ilave edersek hem oyun içerisindeki pozisyonunu arttırmış oluyoruz, mevkisini arttırmış oluyorsunuz. Mesela şu oyuncunun, Takoz'un gördüğünüz gibi hem D L hem M L hem de D C özellikleri aktif. Bu alanda olduğu gibi kullanabiliyorum bu oyuncuyu. Çok çok güzel bir özellik. Zaten şunu söylemeye gerek yok. üç alanda da kullanabiliyorum bu oyuncuyu. Otomatikman bana hem oyun içerisinde e, atıyorum sakatlanan bir oyuncu oluyor veya taktik değişikliği yapmam gerekiyor. Otomatikman bana avantaj sağlıyor. Ona göre hareket edebiliyorum. Siz de arkadaşlar Gençlik Akademisi'nde oyuncu alırken sadece onu e, bulmaya odaklan. Tekrar D C'de bırakayım. Sadece bir alanda değil, diğer alanları da geliştirecek şekilde düşünebilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir şekilde eğer buradan bir fayda sağlamayacaksanız bile, yani atıyorum takımınızın hepsi zaten on dokuz yirmi yaşlarından kurulu, Gençlik Akademisi'nden ekstra bir oyuncu da beklemiyorsunuz. O takdirde arkadaşlar sadece paranızı arttırmak için bile oyuncu temsilcisini satarak kontrat değerinin yarıdan fazlasına satabilirsiniz. Bir de arkadaşlar şöyle bir özellik var. Şimdi oyun içerisinde belli dönemlerde yoğunluk antrenörleri geliyor. Yoğunluk antrenörü nasıl girdiğimi tekrar göstereyim. Şurada antrenör ekleye tıkladığımda yoğunluk antrenörleri arkadaşlar bir anda gördüğünüz gibi bir günlük antrenman ama sizden altmış iki tane yeşil paket, on bir tane moral paketi, otuz beş tane de e, tedavi paketi alarak altmışlık oyuncuyu artı yirmi yedi verecek. Yani seksen yedi seksen altılı seviyesine getirecek kalitesini. Peki bunu ister miyiz? Kişiye göre değişir. Ee, diğerine bakalım. Burada bir günlük antrenmanla kırk dört token vererek, bu şekilde değil de bu şekilde vererek aynı şekilde yüzde seksen altılık bir kalite seviyesinde bu oyuncuyu ulaştırabiliyoruz. Peki arkadaşlar, bunun artısı var, eksisi var. Yani avantajı var, dezavantajı var. Nedir bunlar? Aşağıdakiler de aynı şekilde geçerli. Mesela yerel antrenör ilave ettik. on beş token artı yirmi beş tane yeşil paketi verdiğimiz zaman elli dokuz nokta altının üzerine yüzde on beş sev-, kalite seviyesi eklenecek. Otomatikman yine altmış yetmiş beş seviyelerine gelecek. Veya bunu ilave ettiğimizde kırk token artı otuz yeşil paket veya bunu ilave ettiğimizde altmış beş token artı kırk beş yeşil paket bizde aldığında oyuncunun seviyesi altmışlardan yaklaşık altmış, doksan altılara çıkacak. Peki biz bunu talep eder miyiz? Şimdi arkadaşlar normal şartlar altında bunu çok önermiyorum. Neden önermiyorum? Çünkü sistem oyuncuyu geliştirdiği zaman her alanda geliştiriyor. Yani savunmasını, Hücumunu ve fiziksel zihinsel gelişimini ortak olarak geliştiriyor. Her üçünü de orta seviyede, yani atıyorum seksen beş diyorsa hücumu da seksen beş veya seksen dört, savunması da seksen dört veya seksen altı, fiziksel ve zihinsel gelişimi de seksen dört seksen altı, yani üç alanında ortak seviyede geliştiriyor. Ama bizim eğer istediğimiz, beklentimiz hücum oyuncunun hücumunun arttırmaksa, savunma oyuncunun savunmasını arttırmaksa, o zaman bu şekilde e, Gençlik Akademisi'nin bize vermiş olduğu şu ekstra gelişimleri almak çok mantıklı değil. Bunun yerine bunu ver, bunu vereceği e, atıyorum işte şu şekilde gördüm. Evet, on beş token artı yirmi beş yeşil pakete. Kardeşim ben yüzde on beş kafama göre daha iyi arttırırım diyorsanız elbette bunu kullanmayın. Boşuna e, token ve yeşil paket israfı olmuş olur. Yani kendiniz geliştirirseniz daha mantıklı geliştirebilirsiniz. Sistem geliştirdiği zaman ortalama seviyesini yükseltmiş oluyor sadece. Anlatabildim mi? Ha, şu da olabilir. Elinizde fazla sayıda token'ınız vardır. Ben bu token'la yani uğraşmam kardeşim. E, otomatikman o seviyesini arttırırsın. yüzde seksen beş de gelsin. Ben o ortalama yüzde seksen beşin üzerine kendim e, oyuncuyu daha da iyi geliştiririm diyorsanız bu da elbette sizin tercihinize kalmış. Dediğim gibi eğer elinizde fazla sayıda token yeşil paket varsa elbette bunu da kullanabilirsiniz ama efektif kullanmak açısından, dengeli kullanmak açısından dediğim gibi ben bunları çok önermiyorum. Bir de arkadaşlar Gençlik Akademisi'nden bu şekilde elde ettiğimiz oyuncuları takıma yerleştirdik. Güzelce istemediklerimizi sattık diyelim. Ee, bunun üzerine şuradan bahsettik. Oyuncuyu geliştirdik. Bulmaya odaklan dedik. Antrenör ekle dedik her oyuncu için. Mesela buradaki elemanlar için de. Ve buradan arkadaşlar aldığımız oyuncuları, buradan aldığımız oyuncuları biz takımımıza yerleştirdikten sonra hemen şöyle kadroda göstereyim. Öncelikle arkadaşlar direkt A takıma şu şekilde alabiliriz. Bunda olabilir. Normalde lig atladığımız zaman oyuncuların seviyesi, kalitesi yüzde yirmi oranında azalıyor. Ama Gençlik Akademisi'nden gelen oyuncunun hiçbir şekilde bu yüzde yirmi azalmaya tabi değil. Yani e, biz oyuncuyu atıyorum bir gelişim yaptık, yüzde seksen beşlere getirdik. yüzde seksen beşlere getirdiğimiz oyuncuyu, on sekiz yaşındaki bu oyuncuyu direkt A takımı da alabiliriz. Neden? Çünkü takımdaki oyuncuların seviyesi düşerse lig atladığımız için yüzde yirmi seviyesinde otomatikman Gençlik Akademisi'nden gelecek olan oyuncu bomba etkisi yapacaktır. Bu da artı bir avantaj olacaktır.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü videonun sonuna geldik. E, Gençlik Akademisi ile alakalı dediğim gibi e, tespit etmeye çalıştığım detayları vermeye çalıştım. Ee, İnşallah faydalı olmuştur diyorum. Ama dediğim gibi Gençlik Akademisi bir çöp değildir, çöplük değildir. Ee, Gençlik Akademisi etkin kullanıldığı zaman takımınızı sürekli genç tutacak çok güzel, faydalı bir e, alandır. Dikkatli kullanalım diyorum. İyi günler diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma üye olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.